So fat, you can see it from the back. Go bad bitch, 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 go.
Herkese selam meleklerim, kanalıma videoma hoş geldiniz. Abone olup like attıysanız hemen videomuza geçebiliriz. Blackpink dağılmıyor yani, öyle bir olay var. Shutdown bugün çıktı. Go antiler için yazılmış, kapa filan, çeneni kapa vesaire anlamlarında. Ben gerçekten burada çok mutluyum. Hiç ayrılmadık falan diyordu. Ve eski konseptler çok yüksekçe vardı. Çünkü bizler bilmiyorum. Ee, hiç ayrılmadık eskiden falan. Lisa'nın köpeği vardı. Bence bunlar çok güzeldi ve şu an çok az bir izlenmede, biliyoruz okul var. Her hiç kim çok az kişi Instagram kasabiliyor. Benim okulum tam günde ama öğle alındığı için çok şanslıyım. Şu an hiç mutlu olacağımı zannetmezdim bunun için. Keşke hafta sonu olsaydı, daha rahat kasardık. Neyse, okuldan gelince bence bütün Blink'ler kasacak globalde. Çünkü gerçi çoğu Blink evde ama Türkler yok ve yakınımızdaki bölgelerdekiler yok. Arada bir iki saat falan olanlar da var. Onlar da daha yeni falan gelmiş olacaklar. Bizden erken olanlar var. Arkadaşlar, e, onun için gerçekten hızlıca stream kasmaya başlamalıyız. Ben kasıyorum. Okula gel okuldan geldiğinden beri baktım ama yirmi milyon. E, çok az yani. Pink Venom daha hızlı. Hatta kızlar bize teşekkür etti canlı yayında. Canlı yayına da girdim. Orada e, kızlar dedi ki siz en iyisiniz falan dedi. E, Pink Venom'u çok hızlı bir şekilde yüz milyon yaptınız dedi. Yani bunda da kızları hüsrana uğratmayalım. Cidden e, Jennie ve Lisa'da rap yaptı. Ben bunda da çok mutluyum. Arkadaşlar. Eğer daha çok ayrıntılarını istiyorsanız yani, ve aşağıya çevirileri bırakıyorum. Çeviri yapan kanalları, çünkü hepsi birbirini tutmuyor. Onları da bırakıyorum. Oradan gidersiniz, çevirilerini izlersiniz ama orijinalini izlemeye çalışın. Ve S T R M kurallarını da e, şu an vermiş olmam lazım. Size siz görüyorsunuz şu an. E, S T R M kurallarına bakın. Ve yani onlara göre S T R M kasın. Kasabilirsiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.